Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok jeton hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde sizler de hediye gönderebileceksiniz. Telefonumu elime aldım. Sizler de arkadaşlar bu ekrandan takip edebileceksiniz ne yaptığımı ve sizler de anında TikTok jeton hilesi gönderebileceksiniz. Öncelikle TikTok uygulamasına giriş yapıyorum ve hemen ardından şöyle ana sayfadan çıkıyorum. TikTok bakiye bölümüne geliyorum. Bakiyemizi bir kontrol edelim. Ne kadar bakiyemiz var? Bakın arkadaşlar şu an kırk iki T L bakiyemiz varmış. Jeton sayımızı bakiyeye çevirebiliyoruz. Bakiyemizi de jetona çevirebiliyoruz. Zaten bunu biliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar bu TikTok jeton hilesi nedir size ondan bahsedeyim kısa bir şekilde. Hemen gördüğünüz gibi karşımda bir TikTok canlı yayın var arkadaşlar. Buradan hediye bölümüne tıkladığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir jeton, on jeton, elli jeton ve yüz jeton şeklinde hediyeler var. Bu hediyeleri nasıl ücretsiz bir şekilde göndereceğinizi göstereceğim size. O yüzden sonuna kadar izlemeye dikkat edin. Şimdi göstereceğim bu TikTok jeton hilesi arkadaşlar hem kendi hesabınıza yapabilirsiniz hem de bir başkasının hesabına yapabilirsiniz. Örneğin bir başka hesaba yapıp kendi e, asıl hesabınıza arkadaşlar jetonları aktarabiliyorsunuz hediye göndererek. Bu şekilde para kazanmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını anlatmadan önce hileyi yazacağım buraya, hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin, ardından arkadaşlar ziyaret edebilirsiniz. Ve şu an hediyemizden bahsetmek istiyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazan herkese beş bin jeton hediye. Bakın arkadaşlar hemen videoyu beğeniyorsunuz, kullanıcı adınızı yoruma yazıyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu üç tane işlemi eksiksiz olarak yapmanız gerekiyor. Şimdi gelin hemen hilemizi ziyaret edelim arkadaşlar. Hileler nokta com nokta tr web sayfasını ziyaret ediyoruz. Ekrana yazacağım, oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu web sayfasını ziyaret ettikten sonra burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi tüm sosyal medya paketleri var. Buradan istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Yani hileleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sayfaya şöyle aşağı indim. Net olarak göründü arkadaşlar. Buradan TikTok hilelerine tıkladığımızda TikTok takipçi hilesi, beğeni hilesi, izlenme hilesi, yorum hilesi ve jeton hilesi şeklinde arkadaşlar burada butonlar var. Biz buradan TikTok jeton hilesine tıklıyoruz. Hemen şöyle aşağı az bir şey inelim. Burada arkadaşlar bizden kullanıcı adı veya link istiyor. İsterseniz kullanıcı adınızı yazın, isterseniz profil linkinizi yazın. Burada arkadaşlar adedi yazıyoruz ve hileyi aktif etmek için YouTube kanalına abone olarak açılan videoyu sonuna kadar izlemelisiniz diyor. Buradaki arkadaşlar kırmızı butona basarak abone oluyoruz ve videoyu sonuna kadar izliyoruz. Hemen ardından bu sayfaya tekrardan dönerek TikTok jeton hilesi gönder diyoruz arkadaşlar. Burada bizi Takip Z'nin sosyal medya hizmetleri web sayfasına atıyor. Burada arkadaşlar isterseniz burada da TikTok jeton hilesi var. Onu da kullanabilirsiniz. Tüm hilelere tıkladığınızda TikTok jeton hilesini buradan bulup hemen ardından kullanabilirsiniz ve kendinize gönderebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bu web sayfasında takipçi, beğeni, izlenme ve yorum gibi hizmetleri de güvenilir bir şekilde hesabınıza gönderebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi beş bin jeton hediyesini kazanmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.